Kanal 41.5'tan herkese merhaba. Rıza Güven Usta ile gene beraberiz. Çok söylüyorum.
Şimdi biz ve diğerleri, biz ve diğerleri. Bak bunu bitireyim 2 dakika. Biz ve diğerleri. Ya böyle şey olmaz ya. Dinde böyle bir şey yok ki ya. Din hep kazanma, bu tarafa hep affetme üzerine kurulmuş ya. Biz ise hep dışlama üzerine ya. Böyle bir din felsefesi yok ki yani. Bunu bu kere bu felsefeyi kafamızdan komple atmamız lazım ya. Din kucaklamadır ya. Affetmedir, bağışlamadır, toparlamadır. <coughs> Kendi tarafına çekmek için Müslüman olmayan bir kişiye dine yaklaşacak diye zekatını bile verebiliyorsun abi. Ayet-i kerime var.
Evet. Evet.
E nasıl olacak bu iş?
Şimdi biz
Sen ne yapıyorsun? Bu CHP'li olunca dinsiz mi oluyor hemen yani? Nasıl oluyor?
dinsiz oluyor abi, öyle diyorlar da.
Ya kusura bakma artık isim de vereceğim yani. CHP vermek istemiyorum da yani.
Verme verme.
Ya bu o partili bu. Ya kardeşim senin parti mi zaten dinci? E tabii ki hakkında nas var diyorsun. Nas var tamam, faiz hakkında nas var. Ulan bu rüşvet hakkında nas yok mu? Kamu malından çalma hakkında nas yok mu?
Ya insanlar bunun böyle olduğunu bilmiyor mu?
Çocukların hepsi deist oldu. Bak ben bundan 20 sene oldu değil mi iktidar?
Evet.
10 sene evvel İmam Hatip'ten hocam var benim. Allah rahmet etsin. Sait Karaçorlu rahmetli oldu, öldü.
Allah rahmet eylesin.
Büyükşehir Belediyesi'nde de Kültür Daire Başkanı yaptılar onu. Sonra aldılar, nasıl yaptılar bilmiyorum. Çok kaliteli bir insandı. Çok iyi bir insandı. Çok severim, çok şey öğrendim. Hadis, kelam, akaid hocamızdı. Arapçamızda da geldi bir dönem. Bir gün Fevziye Camisi'nden çıktık böyle denk geldik. O da daire başkanı falan belki de ya da bilmiyorum ama ben onunla her türlü konuştum çıktık. Hocam dedim ya, daha yeni iktidarın 10 yıllık dönemi, 12 yıllık yani çok şey olmamış. Bugünkü bir gibi yapmamış ama artık görüyorsun içinde. Dedim hocam ya, ben dedim Resulullah'ın hayatını bilmeseydim, peygamberin hayatını okumasaydım dedim, benden çok güzel komünist olurmuş dedim ya. Abi çocuklar bunu görünce Resulullah'ın hayatını da fazla bilmiyorlar, okumamışlar. Cari İslam'ı da görünce komünist olur, ben de komünist olurum abi. Sorun yok ki. Şimdi deistlik kötü diyorlar. Neresi kötü? En azından Allah'a inanıyor. Tek Tanrı'ya inanıyor. Ne diyor? Rab bir diyor, Tanrı bir diyor.
Gök tengri.
E sen bakama inanıyorsun.
<laughs>
Paraya inanıyorsun. Karıya inanıyorsun. Her şeyini teslim etmişsin. E senin kaç tane Tanrın var belli değil ki. En azından çocuk diyor ki tek Tanrı'ya inanıyorum ben.
Çok tehlikeli bir nokta bu.
Deist diyorum ben. Ya kimse kusura bakmasın abi. O çocuklar döner. O çocuklar çünkü adalet arıyor, tamam mı?
Şimdi
Abi böyle bir şey yok ya.
ben küçükken 80'li bak İzmit'te Paş'ta 80'li yıllar mesela mahallede
Çok kızıyorum artık, şeyden çıktım yani. Çok ölçülü konuşmak da istemiyorum artık yani.
İzmit'te bir çıkıyorduk sokağa. Mesela Paş'tan bir çıkıyorduk. Daha Derince'ye kadar her yeri geziyorduk. Dönüyorduk şeye kadar, Cephaneli'ye kadar her tarafı bisikletle. Her yerde elimize bir yağlı ekmek sıkıştırıyorlardı. Salçalı ekmek sıkıştırıyorlardı. Maç oynuyorduk ama şu vardı.
Biz komşumuz Alevi mi Kürt mü bilmiyorduk. Bak biz yani 80'li yıllardan bahsediyorum. Kısmen 90'lı yılların ortalarına kadar. Yok o Aleviymiş, yok o Kürtmüş. Böyle bir şey yok. Ben 20 sene sonra öğrendim mahalledeki komşumuzun ailesinin Alevi olduğunu ya. Aleviliğin ne olduğunu, tamam mı? Yani farklı bir şey.
Ya Alevilik kötü bir şey değil ki aslında.
Hayır hayır.
Anadolu Müslümanlığı.
Ya onu demiyorum. Ya bizim bir insan Aleviymiş, Sünniymiş, Kürtmüş, böyle bir gündemimiz yoktu.
Ama
Bunu zorla soktular bizim içimize ya.
soktular. Soktular, soktular maalesef soktular.
Ya adam Aleviyse Alevi, bana ne ya?
Bak birisi anlattı televizyonda bundan 5-6 sene önce. Biz İstanbul'da 70'li yıllarda üniversitede okurken, bak İstanbul'da üniversitede okurken hiçbir Ramazan evimizde yemek yapmadık dedi, biliyor musun?
Ya da benim Sünniliğimden ona ne?
Her Ramazan Beyazıt'taki evimizde komşulardan bize yemek gelirdi. Biz de talebe olduğumuz için bir şey olmadığı için mutabaat olsun diye tencerelere böyle çekirdek mekirdek bir şeyler kuru yemiş koyardık dedi. Geri gönderirdik. Gene ertesi gün hiç evimizde iftar yemeği yapamazdık diyor ya. Fırsat yoktu. Komşuların yemeğinden. İstanbul'da, Beyazıt'ta. Gel şimdi bunu gel Başkale'de şurada burada deneyelim hadi bakalım.
Yapamaz.
Nerede abi? Nereden nereye gelmişiz ya? Nereden nereye geldik ya?
Maalesef. Maalesef.
Yani nerede Müslümanın veyahut da Türk'ün hoşgörüsü, paylaşma yok ya. Gözünü seveyim ya, bir çayı paylaşma yok, yemeği paylaşma yok ya. Ya böyle bir toplum nasıl olacak ya? Paylaşma kötü.
Siyaset yaptı abi. Bu konuya, bu toplumu, bu hale siyaset getirdi.
Ya adaletsizlik ciddi sorun.
Siyasetçiler getirdi.
Adalet.
Siyasetçiler getirdi abi. Ben son 30 yılda siyasetçiler getirdi.
Ya milletin de işine gelen oldu abi. İşe girdi orada.
Mi?
Ben çocuğumu işe soktum, kızımı işe soktum, oğlumu işe soktum. İşe girdim, susayım abi.
Kızını oğlunu soksan iyi, gelini damadı da soktun.
Sus. Tamam susuyor abi millet. Ufak bir yalan susuyor abi.
Ne diyor? İşte ufak bir dünya karşılığında ahiretini satıyorlar diyor ya işte.
Ya biz burada konuşuyoruz ya. Bizim üzerimizde de 50 bir tane 50 çeşit fantazi denediler, baskı denediler. Denemediler mi 20 senedir?
Denediler abi.
Denemedikleri fantazi mi kaldı bizde yani?